Evet.
40'a 40 kutu profilden üretilip üzerine OSB ahşap lifli levha kaplaması yapılıyor.
Evet.
Bunun üzerine Amerikan siding yapılıyor. Dış cephelerde korkuluklarımız, ısı yalıtımlı PVC pencerelerimiz, sinekliklerimiz mevcut.
Evet.
Çatıda ise OSB kullanıyoruz. OSB'nin üzerinde ondülin, shingle, kiremit kullanma seçeneklerimiz var. Su basmamızı da sıvayla kapatıyoruz. İstersen bir içeri geçelim. Bu 50 metrekarelik binamızda 9 metrekare bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi korkulukları ferforje olarak yapılmış, takılmış. Yağmurun içleri bağlanmış, olukları takılmış. Taban seramikler falan tamamen bize ait.
Evet ustam.
Giriş kapımız ferforje kapı olarak veriyoruz.
Evet.
Standart bu. İsteğe göre çelik kapı olarak değiştirebiliyoruz. İçeri geçtiğimizde ise 50 metrekarelik binalarda mutfakla oturma alanı yerleşik olarak kullanıyor.
Aynen.
Taban laminant parke, mutfak dolabımız istenilen renkte, müşterinin istediği renge göre imal ediyoruz.
Evet.
Tezgahlarımız mermerit.
Evet.
Elektrik tesisatımız gömmedir. Hiçbir şekilde diğer prefabriklerdeki gibi dışarıdan kaplama değildir. Soba kurabiliriz binalarımıza.
Evet. Aynen.
İsteğe göre kalorifer, klima ile de ısınabilirsiniz. Bu 50 metrekarelik binada iki tane yatak odamız var. Biri burası. Tavanlar gördüğünüz gibi alçıpan, karton piyeri, anahtar priz vesaire hepsi takılı. Oda kapılarımız ise Amerikan pres kapı. Oda kapılarımız Amerikan pres kapı. Kasalarımız alüminyum kasadır.
Evet. Katılıyorum.
Prefabriklere göre üretilmiş.
Evet.
Gene banyomuz, tuvaletimiz de burada.
Evet.
Şöyle. Gördüğünüz gibi elektrikli şofben bağlayabiliyorsunuz. Klozet, lavabo vesaire hepsi takılmış durumda teslim ediyoruz. Burada da duvarlarımız PVC kaplamadır. Hiçbir şekilde sıcaktan soğuktan etkilenmez. Sıcak suyla da soğuk suyla da etkilenmez.
Aynen. Evet.
Burası da diğer iki yatak odamız. İstenilen projeye göre de üretebiliyoruz.
Sağ olun ustam. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Ellerinize kolunuza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Bunun da bu şekilde anahtar teslim fiyatı günümüz şartlarında 28.000 lira.
Evet.